Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere üzüm yaprağının saklama yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Birkaç videom var. Bir kavanozda var. Bir salamura var arkadaşlar. Bunu da bu şekilde. Ben her şeklini yapıyorum arkadaşlar. Özellikle bu tuzsuz şekilleri kışın daha güzeldir. Bu saplarını da kesmeyin arkadaşlar. Ben kestim ama uzun bıraktım. Fazla kısa kesmeyin. Kısa kesersek hem yaprağımız bozuluyor hem de kışın bunu tencerenin altına koyuyoruz arkadaşlar. Bir de tam buradan kesersek yaprak kararıyor. Şimdi streç filmi düzelttim. Yapraklarımı deste deste yaptım. Desteleri de böyle ters koydum arkadaşlar. Bu şekilde ters koydum. İlk önce hazırladım. Biraz üstüne getireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde saracağız. Ne kadar ince olursa o kadar dolapta yer kaplamıyor arkadaşlar. Böyle yanlama götüreceğiz ki bu tarafta kaplansın. Sonra bu şekilde götüreceğiz. Makas yardımıyla streçi kesiyorum. Evet arkadaşlar, hepsini bu şekilde yapacağım. Dondurucuda saklayacağım. Bundan bir önceki videomda kavanozda yapmıştım arkadaşlar. Herhangi ne su ne tuz koymuştum. Bakın rengi döndüler. İnanın bunu yapın, pişman olmayacaksınız. Kışın sanki tazeymiş gibi ekşisi, tadı, tuzu hepsi yerindedir arkadaşlar. Tabii ki tuzu biz ayarlıyoruz. Hem bunda hem de bunda tuzu biz kendimiz ayarlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.